Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. A B D'den Türkiye'ye F on altı satışına ilişkin yeni açıklama. Değerli izleyenler, A B D Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Matthew Miller, NATO zirvesi sonrası Türkiye'ye F on altı satışı ile ilgili açıklamada bulundu. Miller, Kongre adına konuşamam. Biden yönetimi Türkiye'ye F on altı verilmesini destekliyor. Dışişleri Bakanı Blinken'ın Senatör Menendez dahil birçok kongre üyesiyle görüşmeleri oldu dedi. Değerli izleyenler, A B D Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Matthew Miller, NATO zirvesi sonrası Türkiye'ye F on altı satışı ile ilgili açıklamada bulundu. Miller, Kongre adına konuşamam. Biden yönetimi Türkiye'ye F on altı verilmesini destekliyor. Dışişleri Bakanı Blinken'ın Senatör Menendez dahil birçok kongre üyesiyle görüşmeleri oldu dedi. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.